Merhaba. Ses tonum çok kötü. Tamamen sebebi her şeyden şu an çekinmem, utanmam. Bu videoyu çekmemle iki haftamı aldı. Tek sebebi evde herhangi biri varken, annem bile varken bu videoyu çekemiyor oluş olmam. Yani kameranın video bölümüne geçemiyorum. Utanıyorum. Olmuyor. Başaramıyorum. Bu kaçıncı videom bilmiyorum. Belki altı yedi olabilir. Daha öncekilerde işte ders çalışma videoları vesaire vesaire çekmeye çalıştım. Başarılı olduğumu sanmıyorum. Devam ettim mi? Evet. Şimdi uzun zamandır çekmiyorum. Bunun sebebi tamamen ilk böyle suratımı göstererek video çekmeye başlıyor olmam. Eğer bu videoyu izleyen beşinci kişiysem şu an beni tanımadığına eminim. Çünkü zaten üç tane arkadaşım ve annem izliyor sadece videolarımı. Başka hiç kimse izlemiyor. Merhaba. Utanıyorum. Özür dilerim. Neden buradayım? Ne videoları çekeceğim ve niçin? Yani what the fuck? Yani neden? Bir, bize bunu bir açıkla. Niçin buradasın? Ne halt ediyorsun burada diyecek olursanız açıklıyorum. Şu an gelecek videolar, videolarım, videolarım çoğunluğu dizi ve film yorumlama, bunlar hakkında konuşma, gerekirse spoiler verme hakkında olacak. Çünkü zamanımın pek çok bölümünü dizi ve film izleyerek geçiriyorum zaten. Ve bu benim için fazladan bir efor olmayacak yani. Zaten izlediğim şeyleri, arkadaşlarımla yorumladığım şeyleri sizle beraber yorumlamaya başlayacağım. Tabii çekersem. En son size şeyi çekecektim. Uncharted diye bir filmi çekecektim. Hani yorumlaması nasıldı, hani efektler falan fistan diye. Sanırım ben onu çekene kadar sinemadan kalkmış olabilir. Bugün dört Mart ve bence de büyük ihtimalle kalkmıştır. Çünkü ben o filme gideli neredeyse bir ay olacak. Yazık oldu. Bir aydır erteliyorum yani. Özgüvenimi buradan düşünün. <laughs> Gereksiz espriler Melek, yapma.
Başka söyleyebileceğim bir şey var mı? Evet, bu konsepte videolar çekeceğim. El kremiyle oynuyorum çünkü dikkatime bir şey vermem gerekiyor. Yoksa olmuyor. Ya, gözlerim sürekli sağa sola bakması gerekiyor. En azından elim bununla oynasın. Ee, yakın zamanda büyük ihtimalle gelebilecek tek videolar dizi, film videoları. Belki beş altı ay sonra vlog. Belki. Sadece söylüyorum yani. Zaten beklentinizin olmayacağını biliyorum. Bu kişiyi izleyen beşinci kişinin olmayacağını da biliyorum. Üç arkadaşım ve bir annem izleyecek. Bu kadar. Aslında YouTube'a neden başladım? Hadi bunu söyleyeyim. YouTube'da çok farklı bir video içeriklerim var. Çok farklı. Evet. Ama bunları gerçek anlamda kaliteli yapabilmek istiyorum ve e, yaptığım zaman aa bu olmamış ki demek istemiyorum. Yani bu videolar o videolardan değil. Benim daha çok çekmek istediğim videolar hani telefondan değil kameradan ve bana gerçekten iyi bir kameraman gerekiyor, iyi bir mikrofon gerekiyor ve genelde dışarı çekimi, dış mekan çekimi yapabileceğim konseptim bunun üzerine. Ama sadece şu an kafamda. Onu çok istiyorum. Nasıl bir şey olacağını. Yakın zamanda olmaz zaten. Ne bir kamera alacak param var, ne mikrofon ya da herhangi bir arkadaşımın kameramanım olacak bir vakti yok. Ee, bunlar gelecekte umarım ki gelir. Çünkü bayağı zamandır bunu istiyordum. Yüzümü gözümü göstereyim azıcık. <laughs> Bayağı zamandır bunu yapmak istiyordum. Sadece sürekli erteliyordum. Sürekli erteliyordum. Şu an dizi ve film çekme amacımsa hani daha fazla erteleme. En azından bir ucundan da olsa gir artık hani. Zahmet olacak ama hadi. Bu manada. O yüzden eğer belki vizyondan kalkmıştır büyük ihtimalle. Bir sonraki video Uncharted'ı yorumlama olabilir. Başka izlediğim filmleri düşünüyorum. Dilberay'ı izledim son çıkanlardan. Bugün Bergen çıkıyor, bir de Batman çıkıyor. Onlara da kesinlikle gitmem lazım. Onları zaten gidersem direkt o gün videosunu çekerim. Hemen atarım. Zaten evet, bir de son olarak edit yapmayı iyi öğrenmem lazım. Çok kötü yapıyorum. Bunu biliyorum. Emek vermeye çalışıyorum ama olmuyor. Beceremedim. Başka yapamadığım şeyler bu tamamen Melih'in başarısızlık videosu oldu. Yapamıyorum yani. Bir de o YouTube'daki küçük video var ya, küçük kapak. Onu da yapamıyorum.
Tamam. Anladım ben. Bu video bu kadardı. Daha da fazla konuşmak istemiyorum. Saçlarım ne kadar güzel. Daha da fazla konuşmak istemiyorum. İyi günler efendim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bye bye.